Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kaan'la Roblox oynayacağız ama Kaan oynayacak bunu. Hadi bakalım başlayalım. Kaan oyun seçiyor. Böyle oyunlar. Şurada da ben varım. Öbürkü yerde de Hazal var. Bakın o benim. Kaan'ın dokunduğu yer benim. Şurada. Bakın Kaan. Şeyime girdi. İşte bakın ben buyum. Bu benim karakterim. Hazal'la aynı karakterimiz var.
Dur bakalım. Boyları aynı mı ona bakacağım.
Evet, ben Hazal'la ayarlamıştım.
Bakalım. Aynı ama onun bacağı farklı.
Evet, bacakları farklı. Arkadaşlar Hazal'ın 28 tane arkadaşı var. Görüyorsunuz şöyle.
Herhalde çoğunu tanımıyor.
Bazılarını tanıyordur çünkü. Pro Kaan mı? Senin grubun mu var?
Evet. <laughs> Ama kimse konuşmuyor bak. Biri hello demiş, ben de Joker. Joker <laughs> ne la? Neye girsem?
Baldi basit parkura girelim.
Ne o?
İşte ona girelim. TikTok parkura da girebiliriz.
İkisi aynı.
Evet, ikisi de aynı.
Ben buna.
Evet, ben buna gireceğim. Değil mi? Şurada da Roblox şeyi var. Pek görünmez. Kamerası çalışmıyor çünkü. Bir şey olmaz. Kamerası kırık da bir dakika bakayım. Tamam, iyi şimdi. Ha, şimdi iyi görünüyor, evet.
Ne hocam?
Batman ol.
Spiderman.
Spiderman. Olamadın ki. Batman ol.
Spider.
Ha, Spider oldu.
Gözüm mü gözüküyor? Nasıl bak gözü? <laughs> Yüzü gözüküyor.
Kaan'ın gözleri gözüküyor. Oy.
Neyse güzel.
Güzel gözüküyor.
Spiderman, Spiderman.
Şimdi Spiderman her yere geçebilir.
Doing. Çok kolay bu parkur.
Evet. Parkuru her zaman bitirebiliriz. TikTok parkura mı girdin sen?
Hop hop. He.
Ha.
Göstereyim mi?
Yok yok.
Bak.
Evet, TikTok parkur yazıyor. Şöyle ben.
Hebele, hübele, hebele, hübele, böbele, kaka, koçika.
Bu çubuklara değmeden geçiyoruz. Burada da dümdüz yürüyebiliriz.
Oha, düşmedim.
Ben de
Birazcık düşüyorum ama burada da yürüyeceğiz.
Evet.
Bazen bunu zıplayabiliriz de.
Hep, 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 hep.
Burada zıplayacağız. Ay, Legolar. Lego parçaları. Arkadaşlar pek gözükmeyebilir. Bunlar da balıklar.
Batan balık ters yüzermiş.
Ben size anlatayım ki kamerası çalışmıyor çünkü arkadaşlarınız.
Batan balık ters yüzermiş.
Çünkü evet bakın.
Bakın.
<laughs>
Balık batmış demek.
Evet, annemle babam bir yere giderken ben tektim o zaman.
Uy.
Ondan sonradan da motorda, evet, motorda annemin kamerası yani motorda kamerası düşmüş.
Ya hiç ölmedim.
Kamera düşmüş yani. O yüzden
İnşallah düşmeyeceğim. Ben Spider-Man'le bitireceğim.
Spider-Man.
Ama bitirmem.
Evet, hiç ölmedi Spider-Man'ı fark etmemişim arkadaşlar. Siz fark ettiniz mi? Ben hiç fark etmedim.
Ben gerçek Spider-Man'im. Ama gözüm gözüküyor.
Gözü gözüküyor.
<laughs> Benim niye kasım var?
<laughs> Böyle de komik ama. Vay! Kaan'ın gözü.
Benim niye kasım var? Spider-Man kası mı var?
Evet, kası var onun. Gerçek insan ya.
Hep, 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 hep.
Hep hep
<laughs> Hop'un diğer adı.
hep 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 hop hip.
Hep, hep. No!
No no.
Ben başka oyunu...
Bence Baldi'ye gir.
Ne?
Baldi'ye gir. Baldi.
Bu ne oğlum?
Bence kendi karakterinle daha güzelsin.
Ama kolum kaslı bak. <laughs>
Evet, hala kaslı Kaan.
Doing doing.
Arkadaşlar siz hiç Roblox oynuyor musunuz?
Doing doing.
Roblox oynayanlar bilirdir bunu.
<laughs> Ben bebek nerede oynayacağım?
<laughs>
Bebişko nerede?
Bebişko.
Sen bu oyunu bilmiyorsun.
Bebişko nerede? Bakayım bebişko. Bebişko nerede? <laughs>
<laughs>
Kıza. Yusuf, bebeğe bakar mısınız? Ne güzel gülüyor. <laughs>
Karakterlerimi gösteren mi?
Göster.
Bakın Türk tişörtü benim tişörtümden.
Bugün 19 Mayıs olduğuna göre Kaan.
Aa, bebem de böyle. Canavar.
Bebe ne o?
Değiştireceğim.
Bebe.
Bebede kanat var.
Aa, şunun gülüşüne bakar mısınız ya?
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
<laughs>
Pek gözükmeyebilir, özür dilerim. Bu ne?
Bunu yapayım mı?
Yap. Rengi yeşil olsun bence.
Kendi rengini arıyorum bunun.
Neden?
<laughs>
Aa, gri gördüm herhalde. Hah, bu olur.
Ben neyim? Ben neyim böyle?
Ya çok tatlı olmadım mı? Bence beyaz olsun. Şöyle kendimi göstereyim mi?
Bu güzel mi?
Kaan'ın tişörtü böyle.
Bugün 19 Mayıs arkadaşlar.
Bakın karakterime bakın, bir de bana bakın.
Böyleyim. Ben böyleyim. Tişörtüm böyle.
Karakterime bakın bir.
Kaan'ın karakteri.
Karakterimin tişörtüne bakın. Bir de benim tişörtüme bakın.
Atatürk. Atatürk, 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 Atatürk.
Pantolonu değiştireceğim.
Pantolon. Pantolon bence senin renginde olsun.
Şapka değiştirsem.
Ben şapkan yok ki, şapka koy bence. Lea ve çık. Kan delirdi. Piggy'ye gir. Arkadaşlar pardon, yüklenmeyebilir. Çünkü Roblox kasabiliyor. Piggy. Ah, yüklendi. Piggy Alpha. Piggy Alpha'ya girsene.
Ve Kitty'ye gireceğim.
Gitti. Gitti gitti. Arkadaşlar yanlışlıkla buraya çekmişim böyle.
<laughs> Kit. Aa, bir kişilik de mi varmış la?
He.
Giren var.
Şöyle yakınlaştırayım daha rahat görün. Lan! Çıkıp duruyor.
Multiplayer.
Meow.
Ateş ben varım.
Kaan, ben Piggy'de ne gördüm biliyor musun?
He.
Engelli Piggy'yi gördüm. Hani var ya şeylerden geçen. Onu gördüm işte. İlk defa gördüm onu. Kaan yüzü bak.
Bot bot. Bot.
Bobot.
Aman tanrım, peynir. Düğmeye bastı. Bu ses de neydi?
<laughs>
Hayır. Ah hayır.
Hapise mi girdin?
Ha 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 ha.
Kaan hapise mi girdin?
Tuzağıma düştün. Yardım edin.
Sen misin o?
Yardım edin.
Video gibi.
Pinky.
Bu Kaan.
Hayır, Kitty yine mi? Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin, buradayım.
Şu an Kaan yürüyor bakın.
Pinky burada olmalı. Kapıyı açmanın bir yolunu bul. Bu ne lan? Bu nasıl bir tip oğlum?
Bakın şu yüze bakar mısın?
Aa! Oğlum bu bot çok akıllı. Bu bot çok akıllı ya.
Aldım APS.
<laughs> Ben multiplayer'a gireceğim.
Ya loser. Kaan bir daha yapsana, yüzünü göstereceğim. <laughs> Kaan hatırlıyor.
Nereye basıyorsun acaba? Babam Cen. Bir boyuna uyuyorum.
Mia içerisinde Mia'yı.
Arkadaşlar Mia'ya bakın. Bu bizim kedimiz arkadaşlar, Mia.
Tamam hadi çek beni.
Normalde Kaan'ın kedisi bu. Çok tatlı.
Aa, adamda mavi şey var. O bunda da Robux'lu var.
Şöyle kare için alalım.
<laughs>
Pardon.
Aman tanrım, peynir. Sen seslendirsene.
Aman tanrım peynir.
Bu ses de neydi?
Bu ses de neydi? Aa! Ay hayır.
<laughs> Tuzağıma düştün.
Evet şöyle yardım et. Yardım et.
Yardım edin.
İmdat.
Yardım edin. Pinky?
Pinky?
Hayır, Kitty yine mi? Olamaz.
Baştan mı başlıyor?
Oğlum Pink. Lan! Kafasına bununla vuracağım. Lan neredesin lan, kafana vururum. Yürü git. Kafana vururum.
<laughs> Kafana mı vuracaksın?
<laughs> Ne yapacağım? Ulan map'in dışını gördüm. Ben burada gizlensem mi şöyle?
Gizlen.
Yok, ben gidiyorum.
Git.
Açıl.
Açıl susam açıl.
Oğlum ne ara
<laughs> Yeşil kiti.
Run.
Ne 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 ne.
Oo, son anda.
Run. Run.
Çok hızlı.
Geliyor arkanda. Ay.
Yani ben burada geçebilirim. Ama geçemiyor.
Cam koymuş olabilir onlara.
Yardım edin. Bakalım başka kimse var mı?
Help me! Help me! Help me! Help me!
Bir kişi daha var, hemen bizi kurtarması lazım.
Help me! Help me! Help me!
Sus!
Help me!
Sus lan!
Help me! Help me!
Şerefsiz gitmiş de temiz yıkanmış şeyin üzerine yatıyor bir güzel.
Kapı aç.
Niye?
Kardeş kurtar bizi.
Açın lan kapıyı.
Şuraya bak.
Inga.
Kardeş kurtarsana bizi.
Hadi yat hadi yat.
Ya.
Temizlik şeyi var.
Ya.
Elif Su sen üşümüyor musun anneciğim öyle ya?
Hayır.
Yatışı bayıtışı.
Ya.
Niye?
Keşke siz de burada olsaydınız.
Şunları şöyle değil. Ya, bir şey yapamıyor.
Kim?
Şöyle
Açın lan.
Yetiyor yetiyor. Orasının onun yeri olduğunu.
açamıyorum. Şey lazım, bir tane eşya böyle.
Elif Su. Yemek yediniz mi? Baban doyurdu mu seni?
Ne? Sadece Resul'ü yıkayacağım.
Esu. Burayı açmak için bir tane alet var. Onu da açıyorsun.
He.
Hadi kalkın o zaman, geçin sofraya.
Sonra çık.
Arkadaşlar, kanal videoma abone olun. El salla.
Elif sen geldin, niye yemek yemedin ben demedim. Kaan'la beraber sana da yedirirdim.
El salla.
Hadi gel.
Canım istemedi.
Tamam hadi gel şimdi ye, ye o zaman gel.
Annemin saçına bakar mısın?
Tamam hadi saçını saçını yeme büyüklerin yanında.
Ben tokum.
Tamam Elif su yemek yememiş ama Elif su kalk bak.
Veda etme zamanı. Hadi Kaan el salla. Kanal videoma abone olun. Bay bay. Bay bay.